Sonsuz ilmin olduğu anlaşıldı. İlmin sonsuzluğu görüldü ve varlıkların harika olarak yaratıldığı ve harika olarak idare edildiği görüldü. Artık çiçeği inceleyebiliyoruz. Hayvanları inceleyebiliyoruz. Oradaki harikaları görüyoruz ve bunun tesadüfen olamayacağını anlıyoruz. Sonsuz bir ilim sahibi var. Bunu anlıyoruz. Nasıl oluyor da hala dinsizlik var? Şu anda dünyada hangi medeniyet hakim? Batı medeniyeti. İslam medeniyeti varken, hakimken dünyada ateizm var mıydı? İslam medeniyeti hakimken, Müslümanlar dünyada hakimken o asırlarda öyle dinsizlik var mıydı? Bizim tarihimizde hiçbir zaman cami bilim adamlarıyla çatışmadı. Cami üniversite çatışması hiçbir zaman gerçekleşmedi. Ama onların tarihine bakın, kilise ile bilim hep çatıştı. Onlar ilimde derinleştikçe bunları bulacak. Nice bilim adamları Kur'an'ın dediğini, gerçekleştiğini gördü, bunları buldular. Peki iman ettiler mi? Birçoğu iman etmediler. Hristiyanlık insanları dinden soğuttu. Ve Yahudilik, değiştirilmiş Tevrat, değiştirilmiş İncil, dine, hakiki dine çok zarar verdi. Her yanlış doğrunun önünde engeldir. Bu yanlışlar doğrunun yayılmasını engellediler. Bu yanlışlar insanları dinden soğuttular. Her ne kadar kötü örnekler varsa da hakiki din meydandadır. Her zaman güçlülerle beraber olan, güçlülerin konuş dediğini konuşan, konuşma dediğini konuşmayan o sahtekar hocaları görünce dinden, imandan mı soğuyacaklar? Bir takım yerlerle irtibat halinde olan, bir takım yerler namına çalışan, güçlülerin dediğini diyen, onlara kızıp da tüm dinden mi soğuyacaklar? Eğer böyle yaparlarsa ebedi cehenneme giderler. Doğru din olmasaydı yeryüzünde o zaman hadi bu bir yere kadar kabul edilebilirdi. Ya Rabbi, doğru din yoktu. Ben de yanlış dinlere baktım, dinden soğudum. Ama doğru din mevcut olarak duruyor. Bu ayetleri görüyorlar. Kur'an'ın kelamullah olduğunu anlamaları gerekir.